Merhaba arkadaşlar. E, hatırlarsanız en son çektiğim videoda e, bazı yerlere e, girip sizin için e, gözlem yaptığımı söylemiştim. E, bu gözlemler sonucunda tabii birçok şeyi e, artık güncelliyoruz. Bir öteye geçmenin e, önüne geldik diyelim. Şöyle, e, Türkiye'de hava platformları çok konuşuluyor veya işte e, Amerika Birleşik Devletleri'nin Yunanistan'a verdiği destek, işte hava hava dengesinin bozulmasıyla ilgili e, projeksiyonlar veya işte öngörüler e, herkes tarafından çok tartışılıyor. Bu çok önemli tabii, yani tartışılmasına bir sıkıntı yok. Ama parametrelere baktığınızda yalnızca bir olgu üzerinden hava hava e, dengesini değerlendirmenin ben yanlış olduğunu düşünüyorum. Yani birçok kişi de aslında bunun böyle olduğunu düşünüyor. Yani çünkü bu bir konsept. E, içerisinde <clears throat> havadan, yerden havaya atılan füzeler e, olduğu kadar havadan havaya atılan füzelerin e, menzili, e, uçaklarınızın veya e, insansız e, savaş platformlarınızın adedi, e, onlar üzerinde kullanılan radarlar, işte AVAX gibi e, unsurlarınız, e, hava hava savunma sisteminizin e, bir entegre e, sistem içerisinde diğerlerine göre artıları veya eksileri, katmanlı hava sisteminizin e, çok iyi inşa edilmesi gibi aslında birçok faktör var. Bir de başka bir şey daha var. Bence önemli konulardan bir tanesi sürdürülebilirlik. Yani bunu en iyi e, nerede görüyoruz? Son belki yakın dönemin en büyük konvansiyonel savaşı diyebileceğimiz e, Ukrayna-Rusya savaşında görüyoruz. Yani Ukrayna-Rusya savaşı aslında hepimize e, savaş sahasının gerçekliğini bir kez daha hatırlatıyor. Artı yeni kullanılan sistemlerin ne kadar e, önemli veya önemsiz olduğunu bize gösteriyor. Şimdi hatırlayın, bir zamanlar işte e, hava hava savunma füzeleri çıktığında uzun menzilli hava savunma sistemleri, orta menzilli, işte kısa menzilli, işte omuzdan atılan füzeler gibi veya işte e, Korkut benzeri otuz beş milimetrelik Oerlikon gibi sistemler böyle konuşulurken artık bir e, grup şunu söylüyordu. Diyordu ki ya arkadaşlar geçin bunları, yani artık belki kısa menzilli hava savunma sistemleri veya omuzdan atılan hava savunma sistemlerinin devri bitti. Yani bunlara büyük yatırım yapmanıza gerek yok.
daha uzun menzilli hava savunma sistemleriyle bu e, savaşları kazanabilirsiniz. Ama belki görmüşsünüzdür, sahayı izlemişsinizdir. Düşürülen uçakların büyük bir çoğunluğu, isterseniz uçak deyin, isterseniz helikopter deyin, bu tip e, düşürülenlerin büyük bir kısmı bu hani atalım artık hiç de umursamayalım dediğimiz sistemler tarafından düşürüldü. Yani e, sahada şöyle bir durum yok ki arkadaşlar. Yani hep uçaklar var diye bir durum yok ki. Bunun kadar helikopterler var. Helikopterler e, savaşın en önemli parçası. İsterseniz silahlı helikopterler, isterseniz genel maksat helikopterler diyelim. Bunlar sahaya girdiğinde e, bir yerden bir yere birliği intikal ettirebilen, süratli yer değiştirebilen, ikmal yapabilen, işte tahliye yapabilen, e, sıhhiye tahliyesini yapabilen, e, işte silahlı araçlarla e, yer desteğini verebilen, kara unsurlarına yer desteğini verebilen, tank savar e, sistemleri üzerine taşıdığı için tanklara karşı e, muharebede önemli etkileri olan sistemlerden bahsediyoruz. Yani hava savunması dediğinizde yalnızca bunlara karşı yapılan bir müdahaleden bahsetmiyoruz. İşte gördünüz, geçen gün Kırım'daki bir üsse uzun menzilli füzelerle saldırı yapıldı ve e, ağır bir hasar aldı. Yani ilk belirlemelere göre yaklaşık onun üzerinde uçak kaybetti e, Rusya. Ki elinde ciddi anlamda hava savunma sistemleri olduğunu bildiğimiz bir ülkeden bahsediyoruz. Yani ama bu sistemlerin bir kısmının çalışmadığını e, aslında biz biliyoruz. Nereden biliyoruz? E, işte Pantsirler gibi veya onun bir üstü olanları biz e, isterseniz e, Ermenistan-Azerbaycan Karabağ Savaşı'nda, isterseniz e, Suriye'deki, isterseniz Libya sahasında biz bunları keşfetmiştik. Yani neleri yapıp yapamayacaklarını aşağı yukarı elimizdeki e, veriler ve donelerle e, hassasiyetleri, e, eksikleri, fazlalarını aşağı yukarı çıkartmıştık. Yani bu tablo e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin artık kurmay zekasının elinde vardı. Ama e, bu şu anlama gelmiyor. Bunlar ihmal edilebilir anlamına gelmiyor. Hepinizin malumu üzere e, Ukrayna'nın neredeyse hava e, uçakları, helikopterleri işte bir çırpıda e, bu şekilde imha edildi. Evet, bir kısmı yerde imha edilmiş olabilir ama bir kısmı da havada e, imha edildi. Bunların çoğu da e, hava muharebeleri e, uçakların birbirini vurmasıyla değil, yerden havaya atılan füzelerle gerçekleştirildi. Bunları niye anlatıyorum? Bunun bir sebebi var arkadaşlar.
Geçen gittiğim yer için de aynı şeyi söyledim. Ondan önceki gittiğim yer için de söyledim. Türkiye bugünün savaş konseptine hazırlık yapmıyor. Yani bir kement projesi var ki bu bence çok önemli projeden bir tanesi. Mesela Link projesi, yani bunun içinde Türkiye'nin kendi e, e, linki olacak. Yani bütün sistemlerin birbiriyle görüşmüş olduğu bir linkten bahsediyoruz. Bu neden önemli? Bakın ben size bir örnek vereceğim. Biz şu anda NATO'nun Link on altısını kullanıyoruz. Yani dünya, dünyadaki bütün NATO ülkeleri Link on altı üzerinde e, aslında birbirinin aşağı yukarı ne yaptığını biliyor. Ve datalar da bunun üzerinden akıyor. Şöyle söyleyelim. Bir şeye girdiniz. Yani NATO'nun istemediği bir muharebedesiniz. Ve size karşı da bir kısıt alacaklar. Bu herhangi bir coğrafyada olabilir. İlla bir NATO ülkesiyle karşılaşmanız gerekmiyor. İstemiyor sizin. Linki kapattı. Linki kapattığı andan itibaren uçakların veya diğerlerin hangi sistemler üzerinden birbirinin üzerine data aktaracağını, bilgi aktaracağı bence çok önemliydi. Ve Türkiye hem Havelsan hem Aselsan hem de Meteksan üzerinden bu Link on altı üzerine çalışıyor arkadaşlar. Link on altı diyorum. Link on altı benzeri bir sistem üzerine çalışıyor. Zaten bu da Kement'in ana yapısı. Yani bütün sistemlerin yerel bir şekilde birbiriyle görüşmesi ve e, bununla ilgili e, işte muharebenin gerektirdiği bütün operasyonel irtibatın kurulması. Bunu niye anlattım? Bu çok, bu, bu şunun için önemli. Bir şey anlatıyoruz mesela. Çakır füzesi. Çakır füzesi Türkiye'nin e, her türlü platformdan atabileceği bir seyir füzesi arkadaşlar. Çok da önemli bir kuvvet çarpanı, ben size söyleyeyim. Yani çok adı, adı az anılsa da e, ben de bence gelecekte isterseniz bunu farklı farklı sahalarda görebilirsiniz. Çakır füzesi oyun bozucudan öte oyun kurucu hamle yapabilme özelliğine sahip bir füze olacak. Nedir bu Çakır füzesi? Yani atmacaya benzetebilirsiniz ama atmacadan farklı. yüz elli kilometre üzeri, yetmiş kilometre ciddi bir e, patlayıcı taşıyan ve e, bir gemiye veya bir radar istasyonuna veya herhangi bir yere e, isabet ettiğinde etki alanı çok ciddi e, hasar verebilecek olan bir füzeden bahsediyoruz. Bu füzenin bir özelliği var.
Bu seyir füzeleri, yani Atmaca da bir seyir füzesi aslında baktığınızda ama denizden denize atılıyor. Veya yeni yaptığımız unsurla karadan denize atılabiliyor. Seyir füzesi dediğimiz platformu eğer farklı platformlardan atılabilecek modüler bir yapıya getirebilirseniz elinizde aslında şöyle bir şey oluyor. Uçak sayısından daha fazla etki yapabilecek olan bir unsura sahip oluyorsunuz. Mesela hatırlıyor musunuz? Ukrayna Savaşı'nda Ukraynalıların istediği şey şuydu. Diyordu ki bize atma platformları verin. SİHA verin. Bize uçak verin. Bize helikopter verin. Yani biz elimizdeki sistemleri sahada kullanabilecek e, platformlara ihtiyacımız var. Çakır füzesi aynen böyle bir füze arkadaşlar. Çakır füzesi isterseniz e, uçaktan, F on altıdan, isterseniz TİHA'dan yani Akıncı'dan, isterseniz SİHA'dan, Anka'dan, Aksungur'dan, e, isterseniz e, helikopterden. Şimdi düşünün, bizim helikopterlerimizde e, bu tip füzeler yok. Yani e, deniz araçlarımızın üzerinde her birinin arkasında bir tane helikopter var. Ve ciddi helikopterler var. Yani dünyanın en gelişmiş e, helikopterleri var. Ve üzerlerinde daha kısa menzilli e, tank savar füzeleri var. İşte at unut diyebileceğimiz füzelerden bahsediyoruz. Şimdi bunların her birine yüz elli kilometre menzilli çakırların koyduğunu ve havalandıklarını düşündüğünüzde e, etki sahasını düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Yani e, helikopter uçaktan kalktı, kendi üzerindeki işte atmacalarla iki yüz elli kilometrelik bir menzili görebiliyor ama şöyle düşünün. İşte o e, dünyanın yuvarlaklığından kaynaklanan kısıtlarla bu değişebiliyor. Bu platform kalktığında, helikopter kalktığında, helikopter çok daha yüksekten bakabildiği için o dünyanın yuvarlaklığı artık onun için bir problem haline dönüşmüyor. Daha uzun menzilden bir gemiyi veya bir hedefi vurma şansına sahip olacak. Veya şöyle düşünün, bizim Anadolu'dan kalkan yaklaşık üzerinde elli tane SİHA olacağını düşünüyorsunuz. Öyle düşünüyorlar. elli tane SİHA ikişer tane Çakır'la kalktı. Yani yüz tane Çakır füzesiyle kalktı. Etkiyi düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Platform dediğim şey böyle bir şey. Hatta şimdi çok, dün e, televizyon şeyde de konuşmuştum. Sizinle beraber e, sohbetim sırasında söylemiştim. SİDA'lar yani silahlı deniz insansız araçları. Onların üzerinden atılabileceğini düşünün bunların. Yani platformu biraz daha büyütebilirsiniz. Belki farklılaştırabilirsiniz. Böyle e, Sahada giden bir fırkateyne eşlik eden üç veya dört tane, beş tane SİDA düşünün. Üzerinde ikişer taneden var bunlar. Ve sizden önde gidiyorlar. Yani fırkateynin önünde gidiyorlar. Tespit edilmesi çok daha zor. Manevra kabiliyeti kaybetseniz de çok önemli değil. En fazla bir tane SİDA kaybedersiniz. İnsani, insan anlamda hiçbir kaybınız yok. Kuvvet çarpanının ne olduğunu anlatabildim mi? İşte bunu yapabilmeniz için arkadaşlar sizin geleceğin muharebesini tasarlamış olmanız lazım. İşte geleceğin muharebesi de aslında birbiriyle konuşan sistemlerden kaynaklanıyor. Yani F on altının SİDA'yla, F on altının e, İHA'yla, F on altının işte AVAX'la, AVAX'ın işte Akıncı'yla, Akıncı'nın işte MİUS'la, bütün platformlar birbirine gördüğünde onun radarını kullanabiliyor. Onun attığı füzeyi kendisi yönlendirebiliyor veya işaretleyebiliyor veya hedef tespiti yapabiliyor. Veya atılan bir füzeyi tekrar hedeften başka bir hedefe yönlendirebiliyor. Bunu yapabilmeniz için işte e, müthiş bir geleceği planlamanız lazım. Ve bu geleceğin planlanması bugün bizim konuştuğumuz e, F otuz beş aldık mı almadık mı, e, F on altı oldu mu olmadığından bence çok daha önemli. Bakın bu önemsiz demiyorum. Yani F on altı tartışması önemsiz demiyorum. F otuz beş tartışması önemsiz demiyorum. Ama bunu kurguladığınızda Ukrayna Savaşı'nda gördüğümüz platform ihtiyaçlarını yerden havaya veya havadan yere veya havadan havaya onlarca enstrümanda kullanabileceğiniz sistemler yaratabilirsiniz. Bugün Türkiye'nin elde etmiş olduğu teknolojik birikim bunu yapıyor ve daha iyisini yapma potansiyeline sahip. Hatırlayın, e, biz Sayın e, İsmail Demir'le konuşmamızda daha önceki konuşmalarına da işte Gökdoğan, Bozdoğan'la ilgili konuşulurken işte menziller altmış kilometre falan diye söylemişti. Ama aslında ilk işaretini SAGE'nin başkanı vermişti. Yani ilk ses üstü veya işte Mach seviyesinde füze ateşlemelerimizde dedi. Biz menzili daha uzun bir menzilde yakaladık. Bunu biz nerede anladık zaten arkadaşlar? Biliyorsunuz bu füzelerden esinlenerek Siper e, füzesi e, geliştirilmişti. Ve orada da aşağı yukarı yüz kilometrelik bir menzilden bahsediliyordu. Ki havadan havaya atılan füzelerde bu biraz daha uzun olabiliyor, onu söyleyeyim size. Yani e, karadan havaya atıldığında daha e, kısa menzilli e, olabiliyor havadan atı, havaya atılan füzelerle. Aynı sistemi kullansanız da.
Şunu söyleyelim. Ee, bu, bu ve bunun gibi sistemler şimdi artık ramjet e, motorlulara evrilmiş durumda. Çok yakın zamanda ramjet motorlu füzeleri görebiliriz arkadaşlar. Bu da yaklaşık dört maka kadar, yanlış hatırlamıyorsam dört maka kadar e, çıkabilen e, füzeleri kapsıyordu yanlış hatırlamıyorsam. E, bu ne demektir? İşte Yunanistan'ın Rafael'le beraber aldığında e, Türkiye için hani şu Yunanlı Korgamirlerin söylediği biz vururuz dediğinden Türkiye'nin yüzlerce, binlerce yapmasına imkan verebilecek olan füzeden bahsediyoruz. Ve bunun atma platformlarını çeşitlendirildiğini düşünün. Denizden, havadan, helikopterden, SİHA'dan, TİHA'dan, MİOS'tan, karadaki e, ekstra platformlardan, SİDA'lardan, işte e, yer tam bu arkadaşlar. Bunu bir düşünün. Kısır tartışmalardan, hani F otuz beş vermezse, F otuz beş vermezse ekstra bir şey düş-, Türkiye düşünür. Platformu olmasa platform görevini yapacak başka şeyleri yapabilir. Geçen gördüğümde de söylemiştim ben size. F otuz beş, F otuz, F on altıların, Blok otuzlarının e, projelerinde aynı zamanda Türkiye, işte e, Savunma Sanayi Başkanımız da o gün açıkladı. Artık biz özgürleştiriyoruz dedi şeyleri, yani e, sistemleri. Bu şu anlama geliyor. Aviyoniklerinin ve e, birçok sistemin artık değiştirilmesi anlamına geliyor. Bunu böyle düşünürseniz bence çok daha e, doğru düşünmeye başlarız. Türkiye kendi platformlarını geliştirmeye devam ederken, modernleştirmeye devam ederken, Hürjet, MİUS ve Akıncı gibi e, artı ekstra olarak Hürjet gibi ilk etapta sahaya süreceği hava platformlarının sayısını arttırırken bir taraftan da hepinizin malumu üzere Milli Muharip Uçak'la gümbür gümbür geliyor. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ah, tek bir açıdan bakarak değerlendirmeyin, onu da söyleyeyim. Bana geçen günlerde soruyorsunuz, kitaplar okuyor musunuz falan diye. Okuyorum. Ee, her okuduğumda da bir şey öğrenmeye çalışıyorum. Geçen gün bir yere uğradım. Arkadaşlardan bir tanesi hediye etti. Ee, Vahit Erdem, ilk Savunma Sanayi'nin kurucusu, yani dur, Savunma Sanayi Başkanlığı'nın e, kurucusu, o zaman müsteşarlık, Savunma Sanayi Müsteşarlığı'ydı. Vahit Erdem bir kitap yazmış kendi kalemiyle. Hatıralarla Devlette kırk beş yıl. İçerisinde bir bölümü de şeye ayırmış.
E, ilk kurucusu olduğu sanırım bin dokuz yüz doksan üçe kadar galiba e, geliyor. İlk kuruluştaki yaşadığı hatıralar da var. Oradan da e, bölümler var. Ben size oradan küçük bir bölüm okumak isterim. Hoşuma gitmişti. E, sizlere de bilgi anlamında e, bilgilendirmiş olayım. Ya şeyler çok ilginçti tabii arkadaşlar. Yani benim e, mutlu olduğum yerlerden bir tanesi, hiçbir şey kolay değil. Yani bu kolay olmamasına mutlu olmuyorum. Kolay olmadığı halde başaranlar gördüğümde mutlu oluyorum. Burada da e, ilginçtir. Vahit Erdem şöyle şeyler yazmış. Yani isim isim yazmış. Yani şöyle dememiş. Ahmet çok kötüdür. Şey Ahmet demiyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri işte bunu engelliyor dememiş. Türk Silahlı Kuvvetleri için destek verenleri de, köstek olanları da, karşılaştığı engelleri de yazmış. Devletin içinde A şunları engelliyor, B bunları engelliyor diye yazmış. Ben o yüzden Vahit Erdem'e bir kez daha teşekkür ediyorum. İsim isim yazmış olması bence çok değerli. Yapanla yapmayanın ayrılmasına ben çok önem veririm. O yüzden söyleyeyim. İlk defa kuruluyor. Ee, o dönem Necdet Uruh Genelkurmay Başkanı. Düşünün ilk kuruluş tarihlerinde Özal işte e, başında. Özal'ı bu anlamda çok e, takdir ediyorum. İlk Savunma Sanayi Başkanlığı'nın kurulması, müsteşarlığın kurulması konusunda kararlılık gösterenlerden bir tanesi o. Bu işin başka türlü çözülemeyeceğini düşünüyor ve ona kararını alıyor. E, rahmetli anıyorum bu anlamda kendisini. İlk Orgeneral Necdet Uğur'a gidiyor. Tabii ilk başlangıçta düşünsenize yeni daha darbe olmuş, hala Kenan Evrenler falan e, Cumhurbaşkanı, e, Silahlı Kuvvetler'de Genelkurmay Başkanı'na karşısına gidecek. Kim gidecek? Vahit Erdem gidecek. Vahit Erdem ilk karşısına çıktığında şöyle konuşuyor kendisine. Kendisini tanıtırken savunma sanayi ile ilgili böyle bir teşkilatın kuracağıyla ilgili. Komutanım, yeterli ve bilgi tecrübe sahibi olmadığım bu göreve Başbakanın ve Cumhurbaşkanı'nın mutabakatı ile atanmış bulunuyorum. Halen Toplu Konut ve Kamu Ortaklığı İdaresi Başkanlığı da uhtemde bulunmaktadır. Bu yeni görevde başarılı olmak için var gücümle çalışacağım. Ancak başarılı olmam için bir sivil kişi olarak benim de sizler gibi güvenilir, vatansever ve dürüst olduğumu kabul etmeniz gerekiyor. Bu olursa başarının temeli de atılmış olur dedim. Necdet Uğur şöyle bir düşünür, bakar kendisine. Komutan geriye hafif yaslandı ve Vahit Bey, çok mert konuştun. Sözlerin hoşuma gitti. Ben Türk Silahlı Kuvvetleri'ni ticaretten arındırmak istiyorum. Dolayısıyla bu yeni kurulacak sistemin başarılı olması şart.
Ticaretten ayırmak istiyorum dediği bu silah alım işleriyle ilgili mevzuattan, yani bunu bir başkanlık üzerinden alınmasıyla ilgili e, prosedüre. Hatırlayın, geçmişte F on altı alımı ve diğerlerinin alımı sırasında e, birçok rüşvet dedikodusu olduğu için de silahlı kuvvetler bu konuda gerçekten e, çok hassastı ve bu tür e, olayların silahlı kuvvet içine girmesini istemiyordu. Ben şunu söyleyeceğim. İşte size küçük bir anı. İçinde bunun gibi onlarca anı var. Alırsanız, okursanız muhtemelen e, görürsünüz. E, okumak güzel. Özellikle e, geçmiş büyüklerimizin, özellikle Vahit Erdem gibi ilk kurucusu olduğu e, teşkilatta zorluklarla e, bunu kurabilmiş olmasının, çünkü ilk kuruluş her zaman zordur. Birilerinin alanına girersiniz ve o alanın kimseye teslim etmek istemeyen bir grup varsa bayağı hır çıkar. E, Vahit Erdem o e, durumu Özal'ın da desteğiyle çok fazla hırpalamadan aşmış. Evet arkadaşlar, İnşallah Çakır füzesi, Çakır füzesiyle beraber platformlar, platformlarla beraber e, Kement projesi, Link projesinin ne olduğunu anlatmaya çalıştım. Olaylara bakarken lütfen geniş çaptan bakın. Bir tarafta eksik olabiliriz ama başka taraflarda açık ara öndeyiz. Bir tarafta kafa kafaya olabiliriz. Kafa kafa olduğumuz yerde bir şeyimiz vardır. O fersah fersah ötededir. O fersah fersah ötede olduğumuz konu ne biliyor musunuz? Geliştirecek olan şirketler bize ait, üretim şirketleri bize ait. İstediğimiz kadar uzatırız, istediğimiz kadar savaşı sürdürebilecek ikmal ve lojistiğe sahip olduğumuz savaşın en geçerli konularından bir tanesi. Ukrayna Savaşı bunun en önemli verilerinden bir tanesi. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere diyorum.